Hani Cem Karaca'nın da şarkıda dediği gibi, hiçbir erkek hiçbir kadını bu biçimde sevmedi diyor. Ekabir'inki de o hesap. Ama tek farkla kendisinden ölesiye nefret eden bir kadını seviyor bizimki. Hem de kırk yıldır ölesiye seviyor. Bir an bile vazgeçmeden.
Kırk yıl oldu. Kırk yıl bu ateşi yakalı, tam kırk yıl. Onca gönülde yıkandım da bir türlü sönemedim be Müjgan. Olmadı. Yürekli insan hasmının hakkından geliyor. Korkunun, bilinmezin, görünmezin hakkından geliyor da... Ah ulan ah, bu sevda dediğin yok mu bu sevda?
Olmadı. Olmadı işte be Müjgan. Söz geçmedi, gücüm yetmedi. Ulan feleğim şaştı seni sevmekten be. Geçmez mi lan ha? Onca yıl geçti. Bitmez mi? Bitmiyor işte, bitmiyor. Yüzüme çizgiler, saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden be Müjgan. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte.
Nasıl yani? Vurmuş mu herifi? Sevdiği kadının gözü önünde hem de.
Ekabirden bahsediyoruz. Yapar mı öyle bir şey? Eli varmamış. Gönlüyle cenge düşmüş. Haliyle kaybetmiş tabii. Mezarlık dediğin sadece hayatını kaybedenler için değil ya demişti bana bu hikayeyi ilk anlattığında. Ben de kaybettiğim sevdamı gömdüm demiştim. Bu mezar yerini kendisi almış. Müjgan diye de sevdasını gömmüş içine.
Öldü sayıyor. Gönlü depreşince, aklına gönlüne düşünce gelip yüzünü görüyor.
E bu bildiğin delilik Cezayir.
Aşk dediğin akıllı işi mi sence kurban? Kavuşunca veli, kavuşamayınca böyle deli ediyor adamı işte.
Kadın yaşıyor yani.
Yaşıyor yaşamasına. Da Ekabir'in görmek istediği o değil ki.
Peki ya günün birinde gerçekten görürse ne olacak o zaman?
Bak işte orasını ben bile bilmiyorum.
Nereye gidiyor?
Kendi de bilmiyor. İşte böyle her seferinde alt kapıdan giriyoruz, hangi kapıdan çıktığımız belli olmuyor.
E hadi o zaman gir koluna getir arabaya.
Aa bak işte onu yapmam. Bir keresinde o dediğini yapmaya kalktım, tanımadı. Vuruyordu az kalsın beni. Dönüp dolaşacağız biraz mecbur.
Ekabir!
Kafa gitti yine.
İyi misin? Kafana takılan bir şey mi var?
Kafama taktığım değil, kafamdan atamadığım bir şey var. Yani o da malumum be Cezayir. Kırk yıldır işim gücüm bu.
Müjgan.
Yusuf'un kardeşleriyle olan hikayesini bilir misin Cezayir?
Bilmez miyim? Kim bilmez? Öz kardeşleri Hazreti Yusuf'u satar.
Ya Yusuf kendini satan kardeşleriyle yüzleştiğinde o kardeşlerine ne der biliyor musun? Utanmayın der. Özür de dilemeyin. Allah'a sizin için dua edeceğim der. Onlar da affolmamız için mi diye sorarlar. Hayır der Yusuf. Allah zaten affeder. Ben Allah'a bu yaptığınızı unutmanız için dua edeceğim der. Ben kimseyi satmadım. Yarı yolda koymadım. Hele Müjgan'ı asla. Kırk yıldır yüzünü görmedim ki aşkını hatırlayayım. Ama niye unutamıyorum be kardeşim? Benim için dua eden bir Yusuf olmadığı için mi? Demem odur ki kardeşim, bir sürü günah işledim. Hepsini unuttum. Hayatta bana kalan tek güzel şey Müjgan'ı sevmek. Onu da kaybettim. Bir türlü unutamadım. Kafama taktığım başka hiçbir şey yok. bin dört yüz on dört numaralı oda.
Koridorun sonunda sağda.
İyi. Ulan Ekabir. Bir tek kendi dükkanının kuryeliğini yapmadığın kalmıştı. Bu da yetmezmiş gibi bir de yedi veren taşıyorsun. Hem de beyaz. Dur bakalım sonumuz hayır olur inşallah.
Eşkan.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Yabancı değil kızım. Çıkabilirsin.
Açıver kardeşim, açıver. Sana zahmet açıver. En sonunda yaptın yapacağını. Rahat ettin mi?
Daha değil.
Ne yapıyorsun sen gözünü sevdiğim? Bunca meşgalenin, derdin tasanın içinde ne işin var burada?
Müjgan'ı arıyorum. Ulaşabileceğim tek adres konsolosluktu. Ben de konsolosluğa gittim. Ne var bunda?
Kendini İsrail konsolosluğuna zincirlemiş. Müjgan'ı getirin deyip duruyormuş. Mesaj mı veriyor, ne anlatmak istiyor belli değil. Siyasi kriz çıkıyormuş az kalsın.
Benim işim kısa. Birazdan çıkarım. Da siz bildiğin dağa kafa tutmuşsunuz ya. İşiniz uzun. Yürü lan. Yürü.
Sait. Bak, ben halledeceğim Ekabir. Söz veriyorum. Hayır öyle bir halt ettin ki araya soktuğum adamların haddi hesabı yok. Söz veriyorum halledeceğim dedim değil mi?
Bu defa olmaz Cezayir. Hiç kusura bakma.
Müjgan gelmeden beni buradan bir Allah'ın kulu çıkaramaz.
Ve sübhanallah. Ya sen delirdin mi?
Ya ben hep deliydim zaten. Yeni mi fark ettin?
O da doğru.
Ben demedim mi size? Çıkmayacak arkadaş, çıkmayacak ya.
Bir söz verdin bana. Unuttun. Ölümse ölüm, şeref duyarım. Beraberiz dedin.
İyi ya işte. Ben bu yola başımı koydum. Ölmeye yemin ettim. Ama yaşarken de son kez Müjgan'ı bir göreyim istedim Cezayir. Yüzüm bir kerecik gülsün istedim. Çok mu ya? Ben Müjgan'la konuşmadan şuradan şuraya gitmem. Gidersem şerefsizim.
Millet akıllıya hasret, ben deliye hasretim.
Türk Ceza Kanunu'nun kırk altıncı maddesi akli maluliyete müptela olan kimseye ceza verilemez diyor.
Ben sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır.
Hiç uslanmayacaksın değil mi Ekabir?
Hiç.
Hastaneye gitmişsin. Haber verdiler. Doktorlarla da konuştun mu? Durumumu söylediler mi?
Belki bir hafta, belki de bir ay yaşar demişler. Ben neden tutuştum sanıyorsun sen Müjgan?
Ölümü yaklaşan bir kadına neden bu ısrarım bilmiyorum Ekabir.
Ben ömrünün kalanını değil, yüzünü gördüğüm ilk anına talibim Müjgan. Bana ne yüzündeki çizgilerden, akciğerindeki kanserden, kalan saatlerinden. Ben, ben de yarım kalanına talibim.
Hala atmadın mı bu yüzüğü?
Elim oldu, ayağım oldu kırk yıldır. Nasıl atayım? Etme Müjgan. Evlen benimle demeyeceğim artık sana. Benimle yaşlan diyemeyeceğim ama gel ölelim beraber. Bak, benim de günlerim sayılı. Madem birlikte yaşayamadık, gel birlikte ölelim.
Vay be. Aşka bak.
Ekabir Usta bize bu yaşta bunları taktırttın ya, sana helal olsun abi. Nasıl takacağım ben bunu?
Takacağım. Takacaksın oğlum, Allah Allah.
Sıkıyor abi ya.
Düğün bu, takacağız, hadi tak. Tak göreyim. Oğlum sinek kaysın. Damadımız yakışıklı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin Cezayir.
Bir müsaade et bakayım oğlum.
Ekabir bak unutma. Bu takımı bir kere daha giyeceksin. Bunu sakın aklından çıkarma. Sonsuza kadar kaybetmeyelim seni.
Şu nikah bir kıyılsın. O masada yüzünün güldüğünü göreyim, bana yeter de artar bile. Ben ömrümce o anı bekledim. Onun cenazesinden evvel kendi cenazeme eyvallah dedim, biliyorsun sen. <sighs> Merak etme, iyi olacağım. Merak etme, her şeye hazırlıklıyım ben. Takma kafana.
Damat bey, hazır mısın? Alalım mı gidip gelin hanımı?
Heyecandan öleceğim Cezayir, öleceğim. Bak, çocuk gibi oldum ya, yerimde duramıyorum ya. Şu halime bir bak. Oturuyorum geri kalkıyorum, oturuyorum geri kalkıyorum, kalkıyorum oturuyorum.
Bak bakalım ne diyeceksin.
Ah be Cezayir, benim yüzük kırk yıldır hazır zaten. Anamın yüzünü takacağım parmağına.
Ya Müjgan Hanım için değil, Leyla için diyorum. Nasıl?
Allah diyorum, daha ne diyeyim? Cezayir, çok mutluyum, çok mutluyum. Müsaadenle bir, bir gidip bakayım. Ne yapayım?
Sanki gitme desem gitmeyeceksin. Git hadi git.
Burada olmak istediğini biliyorum oğlum. Sen hep iyi bir çocuk oldun. Seninle hep gurur duydum. Unutma, söylediklerim hep aklında olsun. Ama bu benim aldığım son karar. Ben de seni seviyorum oğlum. Çok seviyorum.
Müjgan. Müjgan. Beni duyduğunu biliyorum Müjgan. Varsay bir başıma koyup gitmedin beni. Bak, çıkıyoruz salona benim yol arkadaşım. Benim can yoldaşım. Elim elinde. Bırakırsak yemin ol düşerim. Mecalim yok değil mi? Ben sana sürünerek geldim Müjgan. Sen benim yanımda dur, ben gene ayağa kalkarım. Ama böyle olmaz. Böyle koyup gitmek olmaz. Bak, bak sensiz bulamam yolu. Allah peygamber aşkına uyan. Ne yanda yaşamak, ne yanda ölmek Müjgan. Nereye istiyorsan birlikte gidelim. Mermiyi namluya sürdü mü illa çekeceksin tetiği Müjgan. Buradan dönmek olmaz.
Sen beni koyup gittin ama seni böyle koyup gitmek olmaz. İlla tutacağım o eli. O yolu illa yürüyeceğiz Müjgan.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.